Evet, güzelsin.
Çok güzel <laughs> çıkmıyorum. Abi çok çirkin çıkıyorum.
Ay ruh hastası. Net ruh hastası. Kızım çok güzelsin.
Hayır.
Deli misin ya?
Şey diyormuşum arkadaş kız. <laughs> Kızım çok güzel, anlamıyor musun?
Kendine benim şu benim bu çanta sen, sen odada değil mi?
Hayır, çok güzel olmuş.
Senin de durabilir miyim? Şimdi şey çünkü benim şeyim var da.
Hı hı. Koy koy benim odaya.
Aha, param var. Çünkü rüyamda çalındı da o yüzden.
Abla dur dur.
<laughs>
Abla bana sabah rüyasını anlatıyor. <laughs> Rüyasında şey, rüyasında cüzdanı şey olmuş, tamam mı?
Rüyamda şey
Bu gitmiş. Diyor ki bak ayrıntıya bak. Diyor ki <laughs>
Kız bizi beni de mi çekiyor? Ay ben çok kaba çıkıyorum. Sakın beni sosyal medyada yayınlama. Zeynep'e bağırıyorum evden böyle yapıyorum bak şimdi. Zeynep diyorum ya, ay sesim o kadar iğrenç çıkıyor ki ay cadı.
Hayır, herkes öyle geliyor abla.
Hayır bilmiyorum, çok iğrenç bir sesim çıkıyor. Zeynep'e diyorum ki Zeynep gel kızım buraya. Zeynep beni duymuyor musun?
Yok.
O da şey çekiyor içeride YouTube'da. Evet arkadaşlar bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Şey benim küçüklük versiyonum.
Bence de senin küçük bir versiyonu. Böyle güveç falan cins diye böyle böyle.
<laughs> Evet, evet.
Rujlar bilmem neler. Benim bir de ruju, ruju bitirmiş benim şeyi. Bir de kalıcı.
Büyüdün mü yandın?
Bak
Bu biraz
Büyüdü büyüdü.
büyüdüm mü?
daha büyüsün yandın.
Bak abla ama abla anlatıyor, tamam mı?
Yandım mı? Şimdi
Rüyasında şey görmüş, bak ayrıntıya bak, diyor ki Lamia diyor gitmişim diyor bankadan e, paramı çekmişim tabii diyor asgari ücret veriyorlar diyor, <laughs> tamam mı? Onu diyor bak ayrıntı da var, ay, asgari ücret veriyorlar ya diyor.
<laughs> Asgari ücret.
Onu diyor almışım diyor, çantama koymuşum.
Yani normalde on bin lira alırım da.
Sonra diyor birisi diyor geldi diyor benim diyor şey çantamı diyor aldı kaçırdı, öyle bir uyandım ki diyor param maram yok hiçbir şeyim yok.
Evden çaldılar.
Gitmiş çantasını kontrol etmiş sabah sabah. Şimdi o yüzden elinde çantayla böyle geziyor.
Sonra bir geldim dükkanda <laughs> bunun manzarayla karşılaştım. Biraz polise de anlattım biliyorsun değil mi rüyamı? Polis diyor ki iyi ki, iyi ki
Ya.
Rüyanı anlattım.
diyor. Boş ver diyor, cüzdanın iyi ki çalınmamış diyor daha iyi. <laughs> Polisle sohbet ediyoruz ya.
Evet, bu kadar uzaktan daha iyi. Yüzüm pek gözükmüyor ya da ben gözüm uzağa göremiyor <laughs> diye iyi geliyor bana. Okay.
Döneceğim şimdi.
Hayır, şey çok kötü.
Bak makyajın çok güzel olmuş.
İns- makyaj, makyaj malzemelerimi almadım biliyor musun?
Ama çok güzel duruyor.
Gitmişim full fır- fırça almışım. Şeye, içine hepsine fırçaları doldurmuşum ama makyaj malzemelerinin hiçbirinden eser yok. Hiçbir şey almadım.
Nazlı yine gidiyor mu?
Tebrik ederim.
Hayır, gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor. Onun toplantısı varmış.
Evet.
Gelemiyor.
Ya az önce az önce yeni gitti zaten Alanya'ya ya.
Evet.
Yani insanı yol yorar be.
Biz de on saatine gidiyoruz zaten sağ olsunlar.
Siz neyle gidiyorsunuz?
Uçak, uçak, uçak.
Otobüs? Uçakla mı?
Uçakla da yani on saate gidiyoruz. Pazar günü saat sabahın yedi buçuğunda yine uçak kalkıyor. Geri geleceğiz.
Ay.
Evet. On buçuk değil, yedi buçuk.
Vallahi çok erken kalkacaksınız o zaman.
Evet. Evet, çok saçma. Benim pazarım da gidecek.
Alana kim götürüyor?
Ha?
Alana kim götürüyor?
Ya galiba bizimkilerden... Hayır. Bizimkilerden Evet. Bizimkilerden birisi ayarlamış. Bizi oradan alacaklar ama şey, pazar günü sabah herhalde kendi imkanlarımızla gideriz diye düşünüyorum. Hayır.
Alanya'ya giderken vlog çek.
Tırnağa bir şey olursa. Hı?
Vlog çek.
O yüzden çekiyorum ya. Bir an başlayayım, video çekeyim diye. Zaten on saat ne yapabileceksin? Bu tırnağıma bir şey olmamıştım. Şu an çok, şu an çok korkuyorum. Boyadan kaynaklı değil mi?
Kahve var, kahve dedim.
Bir şey yok, çok korktum. Ha?
Kahve var diyorum, kahve içersiniz.
Gel gel, video çekiyorum. Konuşmuyorsun değil mi? Diyormuş bu şey. Alo merhabalar, Kleopatra mi?
Yok ben bunları alayım, sen otur sen.
Yok yok.
Şeye koyarım.
Kalsın kalsın.
Yok içine koyacağım bir şey yok.
Gel yanıma gel. Bak nasıl çıkıyorum.
E koy benim odama abla, kalsın.
Gel bak. Yanıma gel.
Hayır.
Duydun.
Hayır, yanına gelemem. Ben kamera önünü sevmiyorum.
Neden gel? Ne? Kameranı ben de sevmiyorum. Hep şey dedim. Kamera arkacıyım ben. Kamera arkacıyım.
Arkacı.
Kamera <laughs> arkacısıyım. Kamera arkasını çok seviyorum, seviyorum falan dedim ama hayat kader.
Artık biraz öne geçmenin de vakti gelmiştir belki Lamia.
Anladın mı? Ha?
Artık biraz öne geçmenin de vakti gelmiştir belki.
Ön, şey, öne geçmemin vakti geldi. Şey sanki böyle T- T- V diyorum bayağı şeyim YouTube'da ha?
Neler aldın? Neler aldın Hırvatistan?
Ya şey aldım. Bu mini şeyler var ya, seyahat boyu işte sabundur, işte ne bileyim diş fırçası, diş macunu falan mini boy.
Abla yukarısı savaş alanı ya.
Anlat bakayım bana.
Şöyle Alanya'ya montla gidiyoruz, fark ettin mi Lamia? Üstünde kaban var.
Evet, evet.
Yani ben de kürkümü aldım.
Lütfen dikkat! Son çağrı Anadolu Jet Hava Yolları T K
Ama bikinimi de aldım.
Şey, ikizler burcu musun Alya?
yedi bin iki yüz doksan altı Kayseri seferi yolcularının dört yüz altı nolu çıkış
Maske başımızda. İşte öyle yani. İnşallah denize de gireriz, bilmiyorum.
Şey, yat.
kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Bu arada sana diyeceğim, yat dedikleri var ya, ben dedim
Attention please.
Tekne.
ya dur tekne şey küçük şey neydi?
Last call. Passengers booked on Anadolu Jet
Gemi.
Küvet.
Airlines flight number T K
Küvet. <laughs> Leğen.
Yan yana böyle.
seven two nine six two Kayseri are kindly invited to board at gate number four zero six.
Leğenle gidiyor. Hayır şey dedim ki ben. Alper abiler falan çıktı işte yukarı, tam konuşuyoruz, dedim ki ya dedim iki kat dedim tekne dedim yat dedikleri de. Sonra işte bir tane dövmeci vardı, adını unuttum. Dedi ki ne dedi teknesi ne teknesi, bir yat dedi bizim şirketin başından sonuna kadar böyle gidiyor dedi. O da öyle gözüktüğüne bakma dedi.
Böyle bir şey göstermedi.
Bakma öyle olduğuna dedi.
Küçük gibi görünüyor.
Küçük değilmiş de bildiğin yatmış abi.
Bak şimdi iyi ki bikinimi koydum.
Eğer ben o yata binemezsem şey yata biniyormuşuz, Allah alabora oluyoruz falan.
Tövbe de geçen hafta tekne battı.
Oldu ya ondan <laughs> diyorum. Şey başımıza şey on saat ne gidiyoruz ve başımıza gelmedi kalmadı falan.
Ee, ne?
Tövbe aşkına.
Yok yok. Tövbe diyeceğim de tahta yok.
Bence bence yok. Bence bir şey olacak. Bence o yata binelim abi. Yata kesinlikle binelim. Ve ben denize gitmek istiyorum.
Sabah sekiz bir tane.
Aynen. <laughs> Yat gelsin, yat gelsin. <laughs> Ayrı yatamam çünkü orada. Of ya çok sinirlendim. Bu arada çok güzel çıkıyorsun ha böyle. Evet.
Gerçekten.
Şey demişim sekiz plus fark.
<laughs> Pozuna bak. Bilmiyorum.
Aha yeni evli çiftimiz de geldi. Hallettiniz mi?
Hı hı. Bir soy isim krizi yaşadım.
Evet fark ettim. Gel otur gel. Aile seni videoya çekiyorum.
Niye?
İyi.
Hı. Çekiyorum ikinizi de. Rahatsız olmuyor musunuz? Hı? Yani bana demeyecek misin? Çekme abi, ben istemiyorum.
Hmm, alışığım zaten.
Hı?
İşim bu.
Ne?
İşim bu işim.
İşin mi bu? Tamam, o zaman beni çekeceksin bu şeyde, Alanya'da.
Lütfen dikkat! Son çağrı Anadolu Jet Hava Yolları T K yedi bin iki yüz doksan altı.
Tam bir Ben, aa, ben böyleyim. Hemen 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 kaybolurum. Çok çabuk bağlanırım. Şey, lanet olsun. Bu da benim kötü huyum. Abi bir şey söyleyeceğim. Ben bunu izlerken çok yoruldum. Ama yani sakat iş yapıyorum. Evet. Ben bunu izlerken kesinlikle ve kesinlikle değil mi? İkimizi çekmiyor. Çok güzelsin sen. Benden çok daha güzelsin hatta.
Hayır.
Ekran yüzü bir tane güzel birisini görürler. <laughs> Neyse tamam hadi konuşalım. Ama gerçekten çok kötü ya. Baksana şu an yüzüme.
Niye öyle görüyorsun oradan kendini?
Oradan kendimi öyle <laughs> görmüyorum abi. Öyleyim çünkü.
<laughs>
Öyleyim. Hani bak. Gerçekten bir tane...
Yüzüm, yüzümüz şiş olabilir. Çünkü çok normal. Çünkü az uyuduk. Ben böyle hissediyorum çünkü.
Ay benim gözlerim çok kötü. Şu gözlerim, şurası çok şiş. Bir de şuralarımı çok şiş hissediyorum.
Böyle uyumuşum çünkü.
Şuralar, evet ama bir tane sivilcem çıktı dün. Nazar boncuğu.
Benim de.
Na, senin dudağında dün oynuyordun dudağında, diyor ki niye oynuyor acaba?
Çok acı çünkü.
Benim de buramda hemen bir ufak bir nazar boncuğu çıktı yani. Of, bilmiyorum. Çok yani zaten yanaklarım on dört kilo. Şişle beraber yirmi dört kilo oldu galiba.
Ay maskemi alayım da unutur giderim.
Ben aldım maskemi. Hatta yedek de aldım bir tane ama.
Alanyalılar takmıyor ama.
Ha?
Alanyalılar takmıyor ama.
Biz de, Alanyalılar takmıyor ama biz takıyoruz.
Unutur.
Mecbur alışkanlık. Dün uçak kırmızı ruj sürdüm. Yine. Sonra benim o kırmızı rujum çıkmıyor normalde. Maskeyi bir taktım tabii üç saat boyunca o maskeyle hiç uçakta falan hiçbir yerde çıkartmadım doğal olarak. Otele geldim bir çıkarttım, buralarım böyle bir kırmızı ruj. Yani o yüzden bilmiyorum bugün rujumu takar mıyım? Ay rujumu takar mıyım ne yani? Rujumu sürer miyim? Ay bir şey söyleyeyim mi? Benim göbeğim. Mutlu. <laughs> Sana, sana buradan sesleniyorum. O yedirdiğin sarmalar. Ee, neydi? Bir tane vardı ya yuvarlak.
Ay topçuk.
Hayır hayır topçuk. Topçuk topçuk da var da şey bir de.
Rulo köfte.
Sosyete mantısı.
Sosyete mi?
Rulo köfte. Bunları yedirdin, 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 tamam mı? Şu an oldum. Helal olsun. altmış kilo. Şey bikini bir giydim ya.
Hı?
Önden hadi neyse eh kurtarırım. Yana bir dönüyorum burada böyle bir göbek. Sonra mutlu yesenize yesenize nasıl yiyelim? Nasıl yiyelim? Sana soruyorum ey mutlu.
Gözlerimi tak... Abi gerçekten çok çirkin artık. Böyle dolaşmak istiyorum. Hiçbir yerim gözükmez. Bir tane maske şuraya. Çok kötüyüm ya. Çok kötü hissediyorum kendimi. Ne?
Bardak.
Aa, ne var dolapta? Bak açsana dolap.
Fanta vardı. Fanta, iki tane kolaya, bir su.
Su bizim mi? Suyun tekini verir misin? Diğer suyu sen, bu suyu sen mi içtin?
Ha, ben açtım onu.
Aferin. Bir de ne vardı? Fanta su.
Fanta kola.
Abi ya efsaneler gerçekten. Ama bilmiyorlar ki ben asitli içecek içmiyorum.
O şey Muhammed koydu onları.
<laughs> İşte yanlış bir tercih Muhammed. Bana meyve suyu koyacaktı. <laughs> Ya da şey, viski.
O şey diyormuş.
Evet. Arası yok. <laughs> Nerede?
A few moments later.
Şey, hani herkes yapıyor ya böyle. E, otel turu bak. Ama hepsinin böyle beş yıldızlı otel turları. Bakın şimdi benim otel turum. Bu iki kapaklı bir gardırop. Biri Asel'in, biri benim zaten şuradaki. Küçük bir ayna. Burada böyle oturak gibi.
Asel burada zaten.
<laughs> Evet, burada da Asel. Şimdi burada da yine bir küçük bir ayna. Bakın. Küçük bir ayna. Vol iki küçük bir ayna. Küçük bir ayna üç. Küçük bir ayna dört. Okeyiz bunda. Ama hiçbir şekilde boydan bir ayna yok. Yani helal olsun. Burada kızım peçete. <laughs> Peçete, peçetemiz de orada. Burada da bir masa. Küçük bir televizyon. Bir tane oturma adını unuttum. Sehpası var.
Şey koltuk.
Sandalye, koltuk, küçük mini bir koltuk. İki tane yatak. Başka da bir şey yok. Bir tane de tablo, bu kadar.
Günaydın.
Ama diğer şeylerde bu tablo asılı bile değil. O yüzden en güzel odayı ben seçmişim kesinlikle. Ama manzara, manzaramız mükemmel. Yani bu dediklerimin hepsine değecek bir manzara var yani. Alanya'dan gitmesem bile. Şey, iki gün daha gitmesem.
Aa, ne çabuk kapıldın ya.
<laughs> Alanya'nın büyüsüne çok çabuk kapıldım ben galiba. Alanya aşık oldum. Artık benim ana vatanım Alanya.
Hissediyorsun?
Ee, şöyle.
Duygularını alalım.
Nasıl biliyor musun? Şu an uyuyorum.
Hı hı.
Rüya görüyorum. Birkaç saat uyanırım. Lamia, hafta sonu ben bir rüya gördüm. Sen de gördün mü?
<laughs> Evet, aynısı değil mi?
Nasıl bitecek ki?
Aynen.
Şirkete adapte olamayacağım.
Evet. Yalan atma Gizem Hanım atacağım deyip internete atacak. İnternete nine gibi konuştum.
İnternete koy bakalım bunları.
<laughs> İnter- Yatın şa- şahibi. Yatın sahibi. <laughs> Şey ve şeyleri ben söyleyemiyorum. Yan yana. Hiçbir şekilde konuşamıyorum.
Bugün de mi çalışıyorsunuz?
Çıkıyorsun biliyor musun? Gerçekten çok güzel çıkıyorsun. Değil mi?
Ne bileyim, üç tabak var orada sadece.
Bizedir <laughs> Bizedir. Olur mu öyle şey?
Lamia bak aşağı in şuraya, ayaklarını sok bak. Orada merdiven var.
Ha evet. Evet. Mükemmel.
Şaka yapıyorsun.
Sana siz girecek misiniz? Ha?
Girmeyeceğiz.
Girmeyecek misiniz?
Yok, cesaret edemedik.
Sadece
A few moments later.
Diyorsun. Rengi görmüyormuşum ki. Hani bu benim taslağım hani. Kesin çıkacak.
insanın neresi o?
Ağzı.
Şey, Kylie Jenner'ın totosu.
Yağlı boyayla da. Her şeyi boyamam peki üstüne.
Olmaz.
Taslak yapıp üstüne boyamaya başlarsan daha kolay olur senin için.
Çok mantıklı. Ama boyamak istedim hocam. Ben önce
Tabii tabii, ben sadece öneride bulunuyorum.
Hocam ne diyorsunuz hocam?
Hocam. Çok güzel.
Bu çiz ilk çizim
şey yapıyormuş,
Bence
hakkında ne diyorsunuz?
böyle yapıyormuş.
çizgileri e, ve renk kullanımı çok iyi.
Hı hı. Diyorsunuz.
Evet. Sadece bir tık anatomiye ihtiyacı var.
Yıllarca evde bile eğitim aldım. Evet.
Bu da çok basit bir e, süreç.
İnsan mı bu şimdi? <laughs> Ne bu, insan mı? Ne çiz?
Bu insana benzedi.
Evet.
Gözleri var, burnu var, kafası var.
Evet.
Daha ne olsun?
Evet. Daha ne olsun?
Daha ne olsun?
Bakalım ne olsun?
Natürmort benimki. Natürmort değil ki.
Natürmort değil.
Nothing more.
Portre.
<laughs> Nothing more.
Şey, e,
<laughs> Şey.
Bu.
<laughs>
Doğa resmi falan.
soyut demek istedim. Soyut yaptım ben.
Soyut, soyut bir port.
Ağzı var, şeyi var, dili yok.
Dili yok. Dili yok. Evet, ağzı var, dili yok.
Ben hiçbir şeye, çizimime dil eklemem. Çünkü konuşmasın.
<laughs> Konuşması hiç gerek yok.
Konuşmasın. Burada bir yerde kaş olacak, şurada bir yerde.
Bravo.
Bravo.
Şöyle küçülte, evet insana
Mükemmel oldu. <laughs> Büyütsene be, büyütsene.
Buraya imzanı da at, benim gibi olma. Şimdiden alış.
Aa.
At imzanı.
E, imza atacağım.
Fırçanı incelt ama.
İyi gibi. E, Bu benim imzam böyle.
Vay, bence çok güzel oldu.
Bravo.
Bravo.
Ağzından kan akıyor.
Evet, şimdi ne düşünüyorsun bunun konu hakkında? Anlat.
Şöyle bir tutayım. Ee, şey biliyorsun yani resim, sanat her yerde, her yerde. Yani biz Kleopatra Inc olarak
Peki sanat sanat için midir, insan için mi?
Aynen.
dövme içindir sanat.
<laughs> Oh, çok iyi. Sanat, sanat dövme içindir.
Sanat Kleopatra Inc içindir.
İşte.
Şubelerimize bekliyoruz. Bu, bu dövme benden ilk arayana hediye.
Vay.
Ama ben yapmayacağım, söz.
Şey, Asel, Asel Ugurbil yirmi koduyla Kleopatra Ink'in herhangi bir şubesine giderek yüzde yirmi indirim kazanabilirsiniz.
Yüzde yirmi indirim.
Aşağı yorum bırakın.
Etiketlemeyi unutmayın beni.
Eti <laughs> Asel Ugur, şey yapın.
Beni de.
Kleopatra Inc yirmi kodunu yazın aşağıya. Aranızdan on kişiye yüzde yirmi indirim.
Yüzde yirmi indirim. Ama ben sosyal medyadan gördüm diyorsunuz, adımı veriyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen, kesinlikle.
Teşekkürler.
Çünkü hanut alıyorum.
Yıldızı yapsana bize.
Ne?
Lamia Yıldız.
La ooo. Bak şimdi gör. Bekle. Şimdi bu işte ablanın işi. Bekle. Çizeceğim ben.
Ama güzel.
Lamia'nın yıldızı.
İlk işin için güzel.
Ha? <laughs> Ya saçma. Bu sanat şey eserimin adı Lamia'nın yıldızı. Evet, bu konu hakkında şey, bu dövmeyi yaptırmak isteyenlere ücretsiz yaptırıyorum abi. Gelsinler Lamia desinler yeter yani, anladın mı?
Le.
Da ben yapacağım. Dövmeyi bile ben yapacağım. Yeter ki yaptırın lütfen.
O zaman kesin bedava olması lazım.
Ha? Kesin.
Sen yapıyorsan kesin bedava. Daha para
Yeah. <laughs> Yeah. Yeah. Teşekkürler. Nasıl buldun tekne turumuzu? Yat turu.
Ee,
Pardon, tekne değil. <laughs> Tekne değil, yat turu.
yat ya, yalnız bu yat öncelik.
Evet, yat. Evet, kesinlikle.
Bayıldım ya. Ya hayatımda aldığım en güzel work and travel.
Ha.
Ve work yok.
<laughs> Work and work yok ama bir travel olduğu kesin yani.
Work yok, travel var. Yani work and travel diye bekleyip sadece travel yapmamız.
Evet, bir travel yaptık ama yine de çok güzeldi bence. Ben gerçekten çok beğendim bu arada. Şaka falan değil.
Ben de çok beğendim yani.
Alanya şu an benim ana vatanım oldu bu saatten sonra yani.
Tamam şimdi şey yapmıyorum, o kadar, o kadar değil.
Tamam Aselcim, gitmeyeceğim. Evet, kesinlikle. Bir şey söyleyeyim mi? Ben videoyu çekerken şey oldu. Ee, sürekli elim şey, ses çıkan yer var. Ses çıkan yer, mikrofonum. <laughs> Abi sabah öten şey, ses çıkan yer. Hep böyleyim. Oradaydı. Mikrofonun oradaydı. Video mu çekiyorsun?
Çektim onu, sıkıntı yok. Şeye koyacağım.
Ha tamam. Mikrofonun oradaydı. İnşallah sesim çıkmıştır. Ay gözüme giriyordu.
Abi aynada farklı çıkıyorum, kamerada farklı çıkıyorum. Kafayı yiyeceğim.
Açıdan dolayı.
Keşke ay... Neyin açısı? <laughs> Aynı açıdayım.
Aa, aynaya gözünün açısıyla bakıyorsun, kamera buradan bakıyor sana.
O zaman şöyle bakayım. Ay. Aynen. Bence oldu. Ben çok beyazım. Abi yanıyorum yanıyorum.
He, üstüme ıslat.
<laughs> Bir şey söyleyeyim, ben yandıkça beyazlaşıyor muyum Asel?
Hayır, ışık ışık vuruyor yüzüne, ışık. Ne beyazı.
Işık falan değil abi. Ben inanıyorum. Ben gerçekten beyazım.
Ay çantam neresi? Burada önümde duruyormuş ya.
Bilmiyorum ışıktan mı ne, ya, ne yani ama bildiğim beyazım yani. Bizim kapı da açıkmış.
Evet.
<laughs> Ben kapıyı açık zannettim. Burada da ters ışık vuruyor. Yani biraz bir tık daha yanabilirdim bence. Ama yanamadım. Of, çok sinirlendim. Şu manzarayı bugün bırakıp gideceğim. Elveda diyeceğim. Ama tabii ki de birkaç hafta sonra yine geleceğim. Ben bu manzarayı asla ve asla bırakamam. Neyse, bizimkiler dışarıda olduğuna göre.
Ne? Evet.
Ne diyor?
Nasıl çekiyor ben onu anlamadım.
Hayır, uçakta telefon çalıyor. Bir de yanımdaki Alman adam sürekli birileriyle konuşuyor. Sürekli. elli kişiye falan yazdı zaten.
Aa, ben direkt hostese şikayet ederim var ya, hostes onu bu açık bıraktı doğaya böyle bakıp kapatsın diye.
Telefonu falan da çaldı. Arka, arka, hadi ya.
Kapatıyor ben.
Arkadakiler ne yapıyor? Arkadaki kadın adam şey diyor, şey falan yapıyor böyle ama adam hiç umurunda bile değil.
Bana söylesene hemen dedim Almanca sökerim direkt konuşurum dilde.
Ne, ne dedi biliyor musun? Şey diyor ya, bak hem İngilizce hem Türkçe diyor ki önünüzdeki diyor şeyler var ya, neydi?
Sehpa.
Kapaklar. Şey sehpa, aynen, her neyse.
Sehpa ne masa?
Masa, kap, kapa, her neyse ben onaylıyorum sehpa. Ee, diyor ki kapatınız dedi, adam kapatmıyor. Onu açtı, telefonların şey uçak modunda falan zaten değil, konuşuyor. Bir de iki tane telefon da üst üste onun üzerine koydu. Sonra en son hostes dedi ki beyefendi şunu kapatır mısınız dedi. Hiç bildiğin kro yani. Kro, bildiğin kro.
Çekin yapmadım. Şu oraya odaklandım.
Çekinme. Orada yapacağız.
Burada şey oradaki gibi şey yok galiba, direkt yüz yüze yapacağız.
Ee, ha, benim o gün söylediğim gibi.
Eski şey.
Eski usul çekin. Evet.
Ama ben çok beğendim ışığı buranın. Şey, karanlık olduğu için güzel.
Online yapın.
E geri bagaj vereceğiz.
Ha.
Kuş herkes bagajını aldı, bizimkileri aldı.
Evet, herkes bagajı geçiyor.
Evet.
Bizimkileri de bir şey demezlerdi ya.
Sırt çantamızı falan almadılar biliyor musun?
Ben sordum, ben buna girebilir miyim dedim, maalesef dediler.
Bana da hayır dediler.
Bak
Seninki daha
Evet.
evet, buradan giderken bir şey demezler bence.
küçüktü hani benimki ağzına kadar dolu.
Benimkisine zaten kesin bir şey derlerdi.
Daha büyük biri vardı yani, çantası benimkinden büyüktü kadının, öyle içerideydi o.
Ya kişiden kişiye ke- keyfi karar veriyorlar. Ya Eda'ya biri sorun çıkarttı soyadı için. Sonra düzelttik geldik.
Evet.
Diğeri kimliğe bile şeye bile bakmadı.
Kimliğe bile bak. Boşu boşuna gitti.
Evet biraz.
Aynen. Evet.
Tamamdır.
Cumali aramak. <laughs> Doğayı ara.
Cumali aradım, Cumali uyanmış, doğayı uyandırıyordu.
Bak sen, o tabii alıştı Fizan'dan şey gelmeye, iş yerine gelmeye.
O kız yola çıkamıyor.
Aynen. <laughs> Çocuk sabahın köründe geliyor. Bir yere vurmuşsundur. Bugün, bugün,
Vallahi bir yere vurma. <laughs>
bugün, bugün son günümüz. Ya ama manzarama baksana. Çok tatlı. Elim titriyor. Şey, anksiyete başlamış <laughs> bende meğersem. Öyle. Manzaramız çok güzel be. Veda etmiyorum. Yükseliyorum şu an. Veda falan etmem abi. Ara ara geleceğim ben buraya ya. Ne demek veda edeceğim? Ben burayı bir kere çok sevdim. Şey, her seferine gelip o kuleye çıkıyorum. Her seferine gelip kuleye çıkıyorum. Başka bir yer yokmuş.
Üçüncü gelişinde böyle ya biz hep buralarda gezeriz.
Aynen. Aynen. <laughs>
İşte şu Kızıl Kule burası, Tophane burası.
Biraz yapacağım. Ha, kesin yapacağım. <laughs> Çünkü ben öyleyim.
Şu Konak diye bir kafe var şurada, çok severim.
Abi illüzyon ya. Bak şurası illüzyon yani bir şey. Bir kere içine girmedim.
Şimdi şey de şu an kapalı ama çok güzel etkinlikler oluyor.
Tabii Murda falan abi ya.
Biliyorsun gelin böyle.
Aynen. Aynen abi. İşte şurada da bizim yat var. Hemen bizim yat hani şu ucundan bir bağlılığı var ama.